Selamun Aleyküm. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam. İyi vallahi.
İyisin. Ergani Kardeşler olarak her ay olduğu gibi bu ayda fakir, muhtaç, kimsesiz ailelere, bunların içinde Suriyeli aileler de olmak üzere on yedi aileye gıda yardımı, iki aileye birer çuval un, Suriye'den ilçemize yeni sığınan ailelere çeşitli ev eşyaları, battaniye, halı, kilim gibi kapkacak eşyaları yardımında bulunduk. Ama bu konuda şunu da belirtmek gerekir ki, keşke fazla imkanlarımız olsaydı da daha da yardımcı olabilseydik. İmkanlarımız kısıtlı oldu. Belki bu konuda biraz yetersiz kalmış diyebiliriz. Bu konuda gerek bize yardımda bulunan kardeşlerimiz, gerek bu konuda yardım paketlerini hazırlayıp dağıtmada emeği geçen bütün kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Allahu Teala ecirlerini kat kat artırsın.